Bugün harika bir villadayız ama baştan uyarıyorum, bu villa size göre olmayabilir.
Only been a few hours, but it felt like days. Only been days, but it felt like months. Been gone for a year, only know like once.
Eğer geniş bir salona ve her odada banyoya ihtiyaç duymuyorsanız bu villa size göre olmayabilir.
But it felt like days. Only been days, but it felt like months.
Modern tasarım, akıllı ev sistemleri, yerden ısıtma ve kaliteli mutfak sizin için önemli değilse bu villa size göre olmayabilir.
Only been a few hours, but it felt like days. Only been days, but it felt like months. Been gone for a year, only know like once.
7/24 güvenlik, açık yüzme havuzu, kapalı otopark ve spor salonu yerine site aidatını dert ediyorsanız bu villa size göre olmayabilir.
Only been days, but it felt like months. Been gone for a year, only know like once.
Ama tüm bunlar sizin aradığınız detaylarsa bu villa size göre olabilir. Hemen arayın, bu fırsatı kaçırmayın.